Ah, dans etmek kadar sevdiğim çok az şey var. Başlıyor mu yoksa? Bu mümkün olan en kötü zamanlama. Üzgünüm. Yakında döneceğim. He? Onun nesi var? Burası gayet iyi iş görür. Bunu bir şekilde atlatmalıyım. Üzgünüm tatlım. Ama bunu yapamam. Bale kariyerimi feda edemem. Ah, bütün bu gürültü de ne? Dur bakalım. Bu bir bebek. Birisi seni burada terk mi etti tatlım? Pekala, sakin ol. Sadece ağlama, tamam mı? Sana ben bakacağım. Görünüşe göre az önce bir anne oldum. Pekala. Bebekler ne yaparlar ki? Ah, bu doğru. Her zaman çok aç olurlar. Sana lezzetli bir balık yakalayacağım Molly. Sonuçta buraların en iyi balıkçısı benim. Woohoo! Başardım. Bugün krallar gibi yiyeceğiz tatlım. Bana bir saniye ver canım. Annen sadece senin için özel bir şeyler pişirecek. Hadi bakalım. Bunu bir dene tatlım. Ha? Beğenmedin mi? Ama çok güzel kokuyor. O zaman senin yerine ben yerim. Ama bir bebeğin yiyebileceği yiyeceği nereden bulacağım? Buyurun, taze balık satışı. Her şey gitmeli. Balığımı bir deneyin hanımefendi. Pişman olmayacaksınız. Ah, bu harika bir anlaşma. Teşekkürler. Güzel. Ve bu da demek oluyor ki biraz alışveriş yapma zamanı. Bebeğin bezlere, bebek mamasına, biberonlara ihtiyacı var. Bir beşiği de unutamayız. Evdeyiz tatlım. Yemeğin neredeyse hazır. Eyvah, bu çok sıcak. Ah, şimdi mükemmel. Buyur, afiyet olsun. Birlikte çok mutlu olacağımızı hissediyorum. Tek kelimeyle harikasın Molly. Neden kendimize küçük bir gösteri yapmıyoruz tatlım? Benimle birlikte şarkı söylemeyi dene. Ve şimdi oynama zamanı. Şuna bir bak. Bunu yapabileceğini düşünüyor musun? Hadi ama tatlım. Neredeyse başardın. Bunu yapabilirsin. Woohoo! Başardın. Sen bir kahramansın Molly. Anneciğim, anneciğim. Ve şimdi topu çembere atmayı dene. Utangaç olma. Sana tezahürat yapıyorum. Evet, harikasın. Yaşasın! Ve şimdi akşam yemeği zamanı. Bu senin en sevdiğin yulaf lapası. Ah, tatlı rüyalar.
Günaydın anneciğim. Of, kendimi pek de iyi hissetmiyorum. Seninle ben ilgilenirim anne. Lezzetli bir kahvaltı soğuk algınlığına kesinlikle iyi gelebilir. Hepsini bana bırak. Oh, bu gerçekten zordu. Şimdi en heyecanlı kısım zamanı. Hadi avımızı pişirelim. İşte kahvaltın geliyor anneciğim. Aa tatlım, benimle ne kadar da iyi ilgileniyorsun. Aa, aa, aa. Üzgünüm. Bir süre uzanmam gerek. <laughs> Olamaz. Anne, ilaca ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Annem hastalandı. Üzgünüm küçük kız ama para olmadan ilaç veremem. <laughs> Şimdi ne yapmalıyım? <laughs> Annemi şimdi nasıl kurtaracağım? Vay canına. Oradaki de ne? Evet, bu iş görür. Bir iş bulacağım ve bize biraz para kazanacağım anne. Günaydın. Müdürle konuşmak istiyorum lütfen. İğrenç. Senin gibi bir eziğin burada ne işi var? Bizden uzak dur. Seçmeler için mi buradasın tatlım? Ben pek sayılmaz. Ah, sadece beni takip et. Bu okula sadece en iyileri kabul ediyoruz. O yüzden hadi bakalım. Bize neler yapabildiğini göster. Ama daha önce hiç dans etmedim. Denemek için asla geç değildir. Evet, haklısınız. Ay. Oh, iyi misin? <laughs> Çok üzgünüm. Şimdi gideceğim. Biraz sorun yaşıyorsun galiba ezik he? Asla bir dansçı olamayacaksın. Pekala, bu kıza bir el atmalıyız. Tam da bir hademe arıyorduk canım. <laughs> Bunu kesinlikle yapabilirim hanımefendi. Burayı tertemiz yapacağım. Sonunda bir iş buldum anne. Seni hemen ayağa kaldıracağız. Bugün çok yorucuydu. Ah, umarım geç kalmıyorumdur. Pekala millet. Benden sonra tekrar edin. Daha yükseğe, daha da yükseğe gitmeye çalışın. Önümüzde hala yapacak çok işimiz var. Hepiniz odaklanın çocuklar. Bale ciddi bir iştir. Yarın aynı saatte. Şimdi buraları toparlama zamanı. Ben hallederim hanımefendi. Ne garip. İkimiz birbirimize benziyoruz ha. <laughs> Temizlik aslında gerçekten de kolaymış. Acaba ben bale yapmayı öğrenebilir miyim? Ah, denememek için bir neden yok. Hey, neredeyse başardım. Pekala, şimdi çalışmaya devam edelim. Molly, yakında spor salonunu kullanmamız gerekiyor. Pekala, hadi başlayalım. Of, bu hiç de olmayacak. Berbatsınız. Mary Hanım, bu koşullarda daha fazla çalışamam.
Bütün öğrenciler çok yeteneksiz. <laughs> Görünüşe göre bugün çalışırken biraz müziğimiz var. Ama önce biraz esneyelim. Ah, bale gerçekten de çok eğlenceli olabilirmiş. Ha? Kim var orada? Henüz ders zamanı değil. Ah, ne yetenek ama. Tam da aradığım şeydi. <laughs> Çok üzgünüm. Rahatsız etmek istememiştim. Pekala Molly. Artık resmen benim çırağımsın. Hemen şimdi antrenmana başlayacağız. Benden sonra tekrar et. <laughs> Evet. Vay, harikasın. Bir yıldız olacaksın Molly. Pekala tatlım. Çok önemli bir yarışma zamanı. Ama ben sanırım yapamam. Ben her zaman senin için orada olacağım Molly. Şimdi acele edip seni giydirelim. Önce o korkunç şapkadan kurtulalım. Bu bir felaket ama bunu düzeltebiliriz. Sana bir bale dansçısına layık bir saç modeli yapalım. Ah, bu sen misin? Ah Molly, aslında senin öz annen benim. Sana öyle davrandığım için çok üzgünüm. Pekala hanımlar, sahneye çıkmalısınız. Sonra konuşabiliriz canım. Şimdi senin parlama zamanın. Millet, inanılmaz ikili için bir alkış. Ah, ne zerafet ama. Ne yetenek. Woohoo! Bravo. Harikaydın canım. Üzgünüm ama şimdi gerçekten de gitmem gerek. Anne hasta ve ona yardım etmem gerekiyor. Bunu birlikte yapalım Molly. Şuna bir bakın Mary Hanım. Bir kupa aldım. Ah, hayatımda hiç birincilik almadım. Ah, o zaman alabilirsiniz. Ah, bu çok tatlı bir davranış. Neden o kupayı senden satın almıyorum Molly? Bu harika. Artık annem iyileşecek. Aa, Molly, ne kadar da nazik bir kızsın. Annemin iyileşmesine yardım etmelisiniz doktor. Bütün masrafları karşılayacağım. Pekala. Bu tıbbi enjeksiyonla başlayalım. Ve biraz soğuk algınlığı ilacıyla devam edelim. Nasıl hissediyorsunuz hanımefendi? Sanırım şimdiden çok daha iyiyim. Anne, sonunda ayağa kalkıyorsun. Tanıştırmak istediğim biri var. Öz annemle tanış. Sonunda birbirimizle tanıştık. Molly'e bu kadar iyi baktığınız için teşekkür ederim. Eminim harika anlaşacağız. Hey anne, ne kadar iyi dans edebildiğimi görmek ister misin?
Pekala Ashley, ailemize gel.
Oy, bu bir kız mı?
Bu kadar kaba olma. Bunun yerine akşam yemeğini hallet.
Ama burada hiçbir şey yok ki.
Bunlar da...
Hiçbir şey yok. Burada acıkıyoruz.
Burada acıkıyoruz. Merak etmeyin. Bir şey düşüneceğim. Bugün sebze çorbası yiyeceğiz. Aa, dur orada seni hırsız. Malı öylece çalamazsın. Ama çocuklarım çok acıktı. Lütfen bana yardım etmelisin. Burada neler oluyor?
Burada neler oluyor?
Bu kadın benden çalmaya çalıştı. Ama iyi bir nedeni vardı.
Ama iyi bir nedeni vardı.
Bu yeterli olur mu hanımefendi? Aa, çok teşekkürler. Tamam, yiyecekleri alabilirsin. Ama bir daha böyle şeyler yapma. Bugün gerçekten biraz yiyecek aldım. Oo, bu çok lezzetli görünüyor.
Oo, bu çok lezzetli görünüyor.
Anneniz her zaman sizinle ilgilenecek. Pekala, hadi yiyin bakalım. Merhaba, evde kimse var mı? Kiranızı ödeme zamanı geldi. Param nerede? Buyurun efendim. Size son kez yumuşak davranıyorum. Yine mi para bitti?
Yine mi para bitti?
Ashley, ağlamayı kes artık. Buraya kadar. Senden bıktım. Yollarımızı ayırmanın zamanı geldi.
Aha, onun hak ettiği bu.
Onun hak ettiği bu. Aa, ne harika bir akşam geçiriyoruz. Hava tek kelimeyle mükemmel. Pekala Ashley, bu bir veda. Bunu duydun mu Martin? Burada yapayalnız mısın tatlım? Bu bir bebek mi? Ona yardım etmek zorundayız. Kalkın bakalım kızlar. Antrenmana geç kalacaksınız. Ama önce kahvaltınızı halledelim. Yaşasın. Paten kaymayı seviyorum. Evet, ama kahvaltı önce gelir. Afiyet olsun kızlar. Çok lezzetli. Pekala, başlayın bakalım. Elinizden gelenin en iyisini yapın, tamam mı?
Vay canına, harikasınız. Oo, birdenbire kötü hissetmeye başladım.
Kendini hasta mı hissediyorsun tatlım? Seni hastaneye götürmemiz gerekiyor. Görünüşe göre bir hipotermi vakası. Lütfen ona yardım edin doktor.
Onu kurtarmalısınız.
Acele etmeli ve onu ısıtmalıyız. Kendini iyi hissediyor musun tatlım? Peki bakalım. Bu yardımcı olmalı.
Evet, şimdiden daha iyi hissediyorum. Şükürler olsun iyisin tatlım.
Tekrar hastalanmamaya çalış Ashley. Pekala, antrenman zamanı. Kızlar, neredesiniz?
Geç kalmayalım. Ben de paten kaymaya gidebilir miyim?
Aa, sen de mi denemek istiyorsun?
Bu harika bir haber. Hadi bunları dene. Gitmeye hazırım. Şimdi hadi gidelim.
Ah, tamam. İşte geliyorlar. Hadi bunu yapalım. Kıpırdamayın. Bize bir imza vermek ister misiniz?
Aa! Ne
yapacaksınız? Size bir ders vereceğiz. Ünlüler hakkında böyle düşünüyoruz. Yine geç kaldıklarına inanamıyorum. Onlarsız çekim yapamayız. Ha? Size ne oldu?
Bugünkü performansı iptal etmek zorunda kalacağız.
Gösteri artık mahvoldu.
Ben onların yerine geçebilirim.
Paten kaymayı biliyor musun? Aa, harikasın. Evet, çok yetenekli.
Harika gidiyorsun kardeşim.
Vay canına, çok havalı. Bu kız inanılmaz. Bir gün yıldız olacak. Ashley, sen en iyisisin. İmzanı alabilir miyiz?
Bunu ailem olmadan yapamazdım.
Kesinlikle muhteşem. Söyleyecek söz bulmak çok zor.
Pekala, anneme ve babama geri dönelim. Bana 1-2 dolar verebilir misiniz lütfen? Aa, şu zavallı kız. İşte kendine yiyecek bir şeyler al.
Thank you.
Teşekkürler.
Ah, bu kadar yokluğa inanamıyorum.
Artık parasız kalmayacaksın.
Aa, çok naziksin. Teşekkürler.
Şanslı günümüz olmalı.
Bakalım bu kızlar gerçekten ne kadar zengin. Tamam, işte burası. Saklanın. Geliyorum. Ha? Görünüşe göre vurmak için doğru emiş. Aa, işte buradasınız sizi bücürler. Hadi gidelim dostum. Bahse girerim senin için büyük bir fidye ödeyecekler.
Ha? Ne? Neredeyim ben?
Benim suç inimde tabii ki.
Ya yardım edin.
Benden kaçamazsın. Seni öyle ya da böyle yakalayacağım. Hey, hey, kaybol. Peki, tamam. Bu sefer kazandın.
Orada kimse var mı? Lütfen, şu anda gerçekten yardıma ihtiyacım var.
Kapının önünde bir ünlü var. Kapının önünde bir ünlü var.
Bir suçlu kovalayıp duruyor. Lütfen yardım edin.
Aa, tabii ki. İçeri gel.
Çok teşekkür ederim.
Pekala. Sen otur bakalım. Sana içecek bir şeyler getireceğim. <laughs> Beğeneceğine eminim. İşte biraz gazoz tatlım.
Aa, ben gazoza bayılırım.
<laughs> Buna kondu.
Buna kondu.
Tamam çocuklar. Çok zengin olmak üzereyiz.
Ha? Eşlimiz nerede? Para mı?
Para mı?
Ne kadar?
Ne kadar?
Nereye götüreceğiz?
Nereye götüreceğiz?
Anne, baba, Eşli'yi kurtarmalıyız.
Kızımızı geri almak için buradayız. Aa, sonunda. Hadi çık oradan. Umarım bir daha asla görüşmeyiz. Plan aksamadan gitti.
Hadi tatlım uyan. Anne, baba, benim için geri döndünüz. Sizi çok özledim.
Şehrimizde tehlikeli bir suçlu serbest dolaşıyor.
Şehrimizde tehlikeli bir suçlu serbest dolaşıyor.
Bunu düzeltmemiz gerekecek. Sizi suçlular. Tutuklusunuz. Ne için? Adam kaçırmaktan. Şimdi susun ve kıpırdayın. Yeni evinize hoş geldiniz. Bu sefer gerçekten berbat oldu çocuklar. Aa, görünüşe göre acil bir durumumuz var. Biraz hizmet etme ve koruma zamanı. Tamam kızım. Açıklamak için zaman yok. Polislerden saklanmamıza yardım et. Evet, acele et. Ah, nereye kaçtılar? Hey küçük kız, etrafta hiç suçlu gördün mü?
Hiçbir yerde kötü adam yok efendim.
Peki bunlar ne? Ben sadece burayı temizliyorum. Öyle mi? Temizlik gerçekten önemli, biliyorsunuz. Evet efendim, ben de yardım etmek için buradayım. Şu çöplere bir bakın. O zaman sen de kaytarmamalısın kızım.
Başardık. Woohoo!
Orada gerçekten paçamızı kurtardın. Evet, bu çok komikti. Hey, neden ekibimize katılmıyorsun? Çok eğlenceli olacak.
Birlikte bir aile olabilir miyiz?
Kulağa hoş geliyor. Peki var mısın?
Tabii ki anneciğim.
O zaman eve dönelim millet. Bir şey unutmuyor musun balkabağım? Aa doğru. İşte gidiyoruz.
Evine hoş geldin Christy. Burası sizin kötü eviniz mi? Evet, küçük sığınağımız. Rahatına bak. Vay canına, burası çok havalı. Şimdi odanı görmek ister misin? Benim kendi odam mı? Tabii ki. Bunu duydun mu Harley? Çocuk tehlikede olabilir. Sorun ne Christy? Bakın ne kadar tatlılar anne. Aa, onları çok seviyorum. Aa, sadece oynuyordun. Evet, çok eğleniyorum. Pekala, keyfine bak. Şimdi neyin peşindesin? Yakalandığımızı sandım. Aa, çok paranoyaksın. Sadece Christy oyun oynuyormuş. Aa, bu kesinlikle çok yorucuydu. Herkese iyi geceler. Tatlı rüyalar tatlım. İyi uykular. Aa, neler oluyor? Aa, babacığım, korkuyorum. Endişelenme Christy. Hadi saklanalım millet. Evimde biri var memur bey. Hemen dışarı çıkın sizi serseriler. Görüyorsunuz memur bey. Burayı kendi evimize karıştırdık. Kirli ayakkabılarınızı halımdan çekin ve evimden çıkın. Yoksa size tutuklarım. Çok kabasınız. Hiç kibar değil. Burayı hemen terk edin. Olamaz. Beni takip edin kızlar. Acele edin. Ah, gidiyoruz. Sakın bir daha geri dönmeyin. Evet, süper kötüler asla pes etmez. Aa, artık evsiz miyiz? Ah, ağlama tatlım. Bu zorluklar birlikte aşılır. Bir şey düşüneceğim millet. Bu kutular gayet iyi olacak sanırım. <laughs> Bununla uğraşma evlat. Sadece gerçek evimize geri döneceğiz. Gerçek ev mi? İyi bir kötü adamın her zaman bir yedek planı vardır. Hadi gidelim. İşte geldik. Burayı çok seveceksin. İşte odan. Burada yaşıyor olacağız, he? Ne oldu? Beğenmedin mi? Burası sadece çok, çok havalı. Evine hoş geldin Christy. Bu sefer gerçek. Yaşasın! Hadi oynayalım. Küçük kızımız tıpkı babası gibi davranıyor. Pekala. Bu banka kendi kendini soymayacak. İşe koyulma zamanı. Planımız kesinlikle mükemmel. Hazır mısın? Hadi bunu yapalım. Anne, oynayabilir miyiz? Şu anda gerçekten yapamayız Christy. Üzgünüm tatlım. Yapacak işlerimiz var. Ama yakında oynayabileceğin bir sürü oyuncağın olacak. Bir sürü. Ama şimdi oynamak istiyorum. Pekala, gitmeliyiz. Sopan biraz aksiyon için can atıyor. Bu iyi olacak.
Sizinle gelebilir miyim? Bugün olmaz Christy. Evet, bu iş tehlikeli olacak. Ama biz bir aileyiz. Birbirimize bağlı kalmalıyız. Bizi evde bekle tatlım. Ve yabancılara kapıyı açma. Küçük kızımız çok cesur, değil mi? Ebeveynleri de çok cesur. Şimdi gidip o bankayı soyalım. İşte bu daha iyi.
Ve ben de eşlik edeceğim. Tamam mı?
Pekala, taşıma zamanımız geldi. Evet, hadi paramızı alalım. Ya paran ya da hayatın. Hadi seç bakalım. Tabii ki hayatım. Tüm para kasada. Akıllıca bir seçim dostum.
Oh.
Neredeyse oldu. Aa, bu kolaydı. İyi iş çıkardın Harley.
Selam. Beni özlediniz mi?
Christy, burada ne yapıyorsun?
Yalnız kalmak istemedim. Peki şimdi oynayabilir miyiz? Aa, ya yardım edin.
Hadi gidelim buradan.
Peki ya ben?
Kıpırdamayın. Polis. He? Soyguncular nerede? Sadece burada oynuyordum. İnanın bana. Buraya gel bakalım. Seni tutukluyoruz. Suçluların hepsi hak ettiklerini alacak. Ben varken buradan kaçış yok. Bir banka soyguncusunu yakaladık. Ha? O sadece bir çocuk. Şimdi burada otur ve ne yaptığını düşün.
Annem nerede? Ve babam?
Sanırım seni geride bıraktılar. Pudingim, neredesin? Ah, kaçmayı başardık. Ama polisler Christy'mizi aldı. Onu kurtaracağız. Ah, evet. Onu hemen kurtaracağız. Sen bir dahisin Pudingim. Şimdi acele edelim. Onun gibi bir çocuğun banka soyması, anne ve babası ne tür insanlar olabilir?
Anne, lütfen çıkarın beni buradan. Aa, kim var orada?
Tabii ki biz.
Oh.
Hazır mısın tatlım?
Yaşasın. Benim için geri döndünüz.
Seni asla geride bırakmayız.
Şimdi kaçalım. Sanırım artık suçluyum.
Tebrikler Christy. Bugün çok cesurdun tatlım.
Bizi bekle anne.